Merhaba. Yaklaş biraz. Bugün sana kimsenin cesaret edip söylemediği şeyleri fısıldayacağım. Aramızda kalacak, söz mü? Hazır mısın? O zaman başlayalım tatlım. Birinci bölüm, kimse seni sandığın kadar umursamıyor, biliyorum. Kendini bazen dünyanın merkezinde gibi hissediyorsun. Ne giysen, nasıl yürürsen, nasıl konuşsan herkesin seni izlediğini sanıyorsun. Ama sana bir sır vereyim mi? Kimse o kadar da umursamıyor. Herkes kendi iç hesaplaşmasında kaybolmuş durumda. Senin saçın mı dağılmış, sözlerin mi karışmış, kimse fark etmiyor bile. Ve bu çok seksi bir özgürlük veriyor İnsana. Çünkü artık istediğin gibi olabilirsin. Korkmadan, çekinmeden. Sadece senin istediğin gibi. Bunu fark ettiğinde inan bana, gözlerinde parlayan o ışığı herkes fark edecek. İkinci bölüm, ertelemen, korkularının şirin maskesi, tatlı bir bahane bulmak kolaydır, değil mi? Yarın başlarım, şu an doğru zaman değil. Oysa içten içe biliyorsun. O küçük kıpırtı, o hafif gıdıklayan korku, işte o seni durduran şey. Başarısız olmaktan korkuyorsun. Beğenilmemekten korkuyorsun. Ama hadi dürüst olalım. En seksi şey ne biliyor musun? Korkmana rağmen adım atman. Titre titre de olsa yürümen. Çünkü asıl cesaret işte tam da orada başlıyor. Ve ben cesur insanlara bayılırım. Üçüncü bölüm. Zihnini kontrol etmezsen seni her şey kontrol eder. Sabah gözlerini açtığında nasıl hissediyorsan günün ona teslim oluyor. Eğer zihnin bulanıksa dünyada karanlık görünür. Ama zihnin berraksa hayatın adeta bir öpücük gibi tatlı gelir. Bunu unutma. Düşüncelerin hayatının gizli büyücüsüdür. Ne istersen önce zihninde yaratırsın. Bu yüzden bazen kendine sarılmayı bilmelisin. Bazen sabahları aynaya bakıp bugün dünyayı baştan çıkaracağım demelisin. Çünkü inan bana, o enerji kilometrelerce öteden bile hissedilir. Dördüncü bölüm, İnsanlar değişmez. Ama sen değişebilirsin, ona bakıp. Belki değişir demiştin, değil mi? Gözlerinin içine bakıp. Belki bir gün beni daha çok sever diye umut etmiştin. Ama gerçek şu, İnsanlar sadece kendileri isterse değişir. Ve sen kendini değiştirme gücüne sahipsin. Daha güçlü olabilirsin. Daha seksi, daha özgüvenli, daha ateşli. Kendi ışığını arttırdıkça kimin seninle kalması gerektiğini ve kimin kalbinin ağırlık yaptığını çok daha net göreceksin. Ve bazen en büyük özgürlük, bazı elleri nazikçe bırakmaktır. 5. bölüm, Zaman. Hiç umursamadan akıp gidiyor, şu an. Bir saniye daha gitti. Ve o saniye asla geri gelmeyecek. Gençliğin, tutkun, hayallerin, hepsi zamana karşı yarışıyor. Peki sen? Hala yarın mı diyorsun? Tatlım, yarın diye bir şey yok. Sadece şimdi var. Ve şimdi sana göz kırpıyor. Ya dudaklarının ucunda yarım kalan o gülümsemeyle bir adım atacaksın. Ya da bir gün, keşke diyeceksin. Ben, senin keşke diyenlerden olmanı istemem. Çünkü sen bundan çok daha fazlasısın. Hadi, küçük bir sır daha paylaşayım mı? Hayat, en cesurlar için en tatlı melodiyi çalar. Ve sen, o melodiyi duymaya fazlasıyla layıksın. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Ve dünyayı baştan çıkaracak adımını at. Görüşmek üzere aşkım.